Diyarbakır'da kent merkezi mevsimlik çiçeklerle süsleniyor. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi, daha estetik ve yeşil bir kent için çiçeklendirme çalışmalarına devam ediyor. Park ve Bahçeler Daire Başkanlığı, kendi tesislerinde ürettiği farklı türlerdeki kışlık mevsimlik çiçeklerle son 15 günlük periyotta Yenişehir, Bağlar, Kayapınar ve Sur ilçelerine toplam 72.645 kışlık mevsimlik çiçeği toprakla buluşturdu. Ekipler, çalışmalarda Fırat Bulvarı'na 26.540, Elazığ Bulvarı'na 11.640, Keçi Burcu çevresine 5.041, Şanlıurfa Yolu üzerindeki kavşaklara 3.600, kentteki ibadethanelere, cami ve kilise, 6.000, şehitliklere 4.920, Yeni Hal çevresine 6.864 ve Şeyh Said Meydanı'na da 8.040 farklı renklerde menekşe dikti. Park ve Bahçeler Daire Başkanlığı, belirlediği program dahilinde mevsimlik çiçekleri refüj, kavşak ve parklarda toprakla buluşturmaya devam edecek.